Karikatürlerle Yılmaz Büyükerşen isimli sergimizin açılışına hoş geldiniz efendim.
Sayın Hocam, bir karikatürcü arkadaşımız Öznur Kalender size çok özel bir şey hediye edecek. Çalışması çok değişik olduğu için.
Hay hay.
Evet, çıkaralım.
Ohohoho, harika.
Mona Büyükerşen.
Evet, buyurun. Mona Lisa Büyükerşen. Efendim, Paris'te Mona Lisa tablosu olursa Eskişehir'de de bıyıklı Mona Lisa tablosu. Böylece müzelerimizde yerini almış bulunuyor. Büyük bir kazançtır bizim sanatımız açısından. Çok değerli dostlar, ilk defa benim için bir sergi açılıyor. Aklımın kenarından geçmez idi. Bundan bir ay oldu mu Turgut? Bir ay kadar önce Ankara Mimarlar Odası bir Nisan mıydı? bir Nisan yaptılar. Turgut Kazan'a doğum günü çünkü bir Nisan. Turgut'un ki bir Nisan kendisinin karakterine, mücadeleci ruhuna, hukuk bilgisine çok uygun olmanın yanında en güzel mizahı ifadesi Ankara'da açılan bir sergiydi. Turgut Kazan Karikatür Sergisi. Efendim, Cumhurbaşkanımız Necdet Sezer, önceki Cumhurbaşkanlarımızdan Sayın Necdet Sezer'in o toplantısına Turgut Kazan'la ben de gitmiştim. Çok da beğenmiştim hakikaten. Orada akıllarına gelmiş olacak ki benim de böyle bir karikatür sergimi, karikatürlerimden oluşan bir serginin açılmasına karar vermişler. Hemen belirteyim ki ben böyle bir şey istemedim kendilerinden. Tamamen karikatürcü dostlarımın kadir bilirlikleridir. Karikatür çizen bir insan, kendisi için kendi karikatürlerini, portre karikatürlerini taşıyan bir sergiyi açarken ya da açılışında seyirci olarak, izleyici olarak bulunurken neler hisseder, bunu ancak sizlerin anlayışınıza, tahmin etmenize bırakıyorum.